Excel Fuar Merkezi'nde Salon 2016'ya konuk olan Ajans Britanya ekibi yeni bir kuaför salonu açmak isteyenler için çok özel bir haber hazırladı. Hep beraber izliyoruz.
Londra, her sektörün gösterişli tanıtım organizasyonlarıyla buluştuğu fuarlara ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Ajans Britanya bu hafta Salon 2016 organizasyonunu Excel Fuar alanında sizler için kaydetti.
Değerli izleyiciler, Ajans Britanya bu hafta sonu Excel Fuar Merkezi'nde ve Salon 2016 etkinliğine konuk oluyor. Bu etkinlikte güzellik ve saç ürünlerine dair her şeyi bulabilmek mümkün. Binlerce insanın katıldığı ve yüzlerce markanın kendisini takdim ettiği bu etkinlikte bakalım kimlerle konuşacağız, kimlerle tanışacağız.
Güzellik sektöründe aklınıza gelen tüm uygulamaları görebileceğiniz bu fuar her yıl Mart ayında görkemli şovlara ev sahipliği yaparak gerçekleşiyor.
Salon 2016'da Ercan Yüzey Bey ile beraberiz. Kendisi Barber Warehouse ve London Cosmetics'in direktörü. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Peki öncelikle bize Barber Warehouse markası nedir? Neler satılır bu markada? Anlatabilir misiniz?
Tabii, Barber Warehouse bir berberin, bir kuaför salonunun bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Mobilyadan, koltuklarından, duvar kağıtlarından, resepsiyon, kozmetiğe de başladık şu an bu aralar. Bir ay sonra inşallah kozmetik de gelecek. Bütün bir berberin ihtiyaç olduğu bütün malzemeleri karşılıyoruz.
Evet efendim, arkada da gördüğüm gibi çeşit çeşit koltuklar, musluklar ve dolaplar bulunuyor. Bunlar istediğimiz renklerde seçilebiliyor mu?
Tabii tabii, istediğiniz ölçüde, istediğiniz yükseklikte, istediğiniz ışıklandırma, background dediklerimiz, ayna style'ı değişebiliyor, mobilya renkleri verilebiliyor. İstediğimiz ölçüde yapılıyor.
Peki bu ürünleri sadece sizden satın mı alıyoruz? Aynı zamanda kurulumunu ve transportunu da yapıyor musunuz?
Kurulumunu yapıyoruz. 2 gün içinde eğer bütün istediğimiz şartlar uygun ise dükkanda 2 gün içinde müşterimize teslim edebiliyoruz. Yani üçüncü gün çalışabiliyor.
Peki şöyle bir sorum olacak. Markanızla ilgili bilgi almak isteyenler size nerelerden ulaşabilirler?
Tabii Barber Warehouse şu an eBay'de, Amazon'a girmeye çalışıyoruz. İki tane web sayfamız var. Barber Salon Co UK, Barber Warehouse Co UK. Showroom'umuz Crawley'de, Gatwick Airport'a çok yakın. Showroom'umuz ve warehouse'umuz orada. Bu gibi yerlerden ulaşabilirler.
İngiltere'nin hangi bölgelerine hizmet veriyorsunuz peki?
United Kingdom'ın bütün bölgelerine hitap ediyoruz. İrlanda da dahil. Bu bölgeler bayilikleri aldığımız firmalar tarafımızdan bize verilen bölgeler.
Evet efendim, tek tek bu ürünleri bir tanıyalım.
Evet. Şimdi bu modelimiz istediğimiz renkte, istediğimiz lavabolar, oynamalı lavabolar müşteriye doğru çekebiliyorsunuz. Artı istediğiniz renkte, istediğiniz style'da mesela o bizim yeni ürettiğimiz lavaboyu da buna koyabiliriz. Arka kısımdaki ışıklandırma, burada yanda düğmeleri falan var. Prizi var. Bunu açtığınız zaman ışıklar da yanabiliyor. Artı burada berberlerin çok sorun çıkardığı elektrik sistemi gelmiyor diye bize bazen şikayette bulunuyorlar. Şu an bütün elektrik sistemleri de üzerine geliyor. Akşamları mesela ışıkları buradan kapatabiliyorsun, açabiliyorsun. Artı işte istediğiniz renkte, boyutta yapabiliyoruz. Şu modelimiz orijinal mermer taştan yapılıyor. Bu da tabii istediğiniz style'da, istediğiniz ölçüde yapılabiliyor. Hepsi garantili ürünler. Şu ürün mesela bayağı büyük lavabosu var. Şu normalde berberlerimizin yine şikayet ettiği başka bir konu. Boyun kısmının lavaboya tam olarak girmemesi. Yani yıkarken zorlanıyorlar.
Boynu da ağrıtıyor aslında, bir bayan olarak kendim de biliyorum.
Evet, doğrudur. Bunlardan biz şikayetleri dikkate aldık ve fabrikayla görüştük. Bize şimdi özel yaptılar bu lavaboları. Şu bizim en şu an ilgi çeken ürünümüz. Şu ürün burada biliyorsunuz İngilizlerin lavabosu bu. Rem diye bir firmanın ürettiği bir lavabo. Bu ürünü biz de ürettik, şu an Türkiye'de yaptırıyoruz. İlk defa biz getirdik Türk firması olarak İngiltere'ye. Bunu biz fiberglass'tan ürettirdik. Kırılma, çatlama şansı olmuyor. 10 yıla kadar garanti verebiliyoruz. Boyun kısmını daha çok incelttik. Daha çukurlaştırdık. Daha rahat boyun girsin diye.
Burada İngilizlerin kullandığı daha dar. Biz daha çok aşağı doğru daha çok çökerttirdik. Yani bu model şu an en çok sattığımız. Mesela bu ürünü biz şu an tanıtım ama şeyi için tepleriyle birlikte, yani musluklarıyla birlikte 200 pound'a veriyoruz.
Efendim birazcık da London Cosmetics'ten bahsedelim. London Cosmetics nedir? Hangi ürünleri satıyorsunuz?
Evet, London Cosmetic inşallah gelecek ay başlayacağız. Türkiye'de 3 tane firmanın bayiliğini aldık. Bir Kopaş Kozmetik, Dalin şampuanları, Dalin kolonyaları, waxlar, ondan sonra Bon Hair diye bir saç jölesi, wax'ı ve bütün saçla ilgili bütün malzemelerin bayiliğini de aldık. İnşallah gelecek ay ona da başlayacağız. Bunu da duyuralım.
London Cosmetics yeni bir marka tabii ki de. Peki Barber Warehouse kaç senedir hizmet veriyor?
Barber Warehouse, London Cosmetic aslında aynı anda açıldı. Ama önce bir piyasayı araştırdık. 3 yıldır faaliyetteyiz. 3 yıl içinde Allah'a şükür şu an REM de karşımızda. REM biliyorsunuz Türkiye'nin hemen hemen dünyanın en iyi markalarından. Onun tam karşısında da Allah'ın izniyle fuarda rakip olarak karşısındayız. Türkiye'nin kalitesini, Türkiye'nin dizaynını dünyaya buraya sergiliyoruz.
Evet, saçlarına önem veren hem bayanların hem de bayların ilgisini çekebileceği bir konu üzerine konuşacağız şimdi. Hangi ürünler hakkında konuşacağız?
Evet, şu an Bon Hair diye bir firmanın Türkiye'de, onun da bayiliğini aldık. Bayan veya erkek bay için malzemeleri de getirdik şu an. Onları da işte gelecek ay inşallah başlayacağız onların dağıtımına. İşte böyle modellerimiz var. Wax ve jöleleri bayağı iyi tutuluyor. Şu an çok özel bir kutu yapıldı, dizayn yapıldı bunlara. Bunlara jant şekilde jant diyorlar. Güzel bir dizayn ve içinde alüminyum şey de var. Hava almasın diye, kokusu dağılmasın diye öyle bir güzel paketleme sistemi yapılmış. Bayağı tutuluyor. İnşallah bunlar da gelecek ay dağıtımına başlayacağız.
Saç tasarımı alanında hünerlerini sergileyen tasarımcıların yanı sıra dünyanın ileri gelen firmaları da bu fuarda ürün yelpazelerini sergileme fırsatı buluyor.